Beni tanımadın mı? Tanıdım. Mazlumları kıran, şehirleri yıkan alınacak. O vakit ne demeye kalkmasın ya? Bizim dinimiz bize küffar ve zalimlere karşı izzetli olmamız önemli. Sadrında iman taşıyan biri Allahü Teala'dan gayrısına boyun eğmez. Biz karşımızdakine ancak Allah için hürmet ederiz imansız bir sineye karşı kılımızı bile kıpırdatmayız. Sen bizim gücümüzü, kuvvetimizi, bulutları aşan önümüzü hiçe mi Gazabımızdan da korkmaz mısın? Benim mukaddesatım Allah'ın varlığından gayrı şan, Resulünün riyasetinden gayrı nam Gazabınıza gelince Bizler ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın gazabından korkarız. Pusatım şah damarında. De bakalım, seni kim kurtaracak? Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah Azze ve Sizin için cihan bir konak, bizim içinse ahiret yurdundan evvel uğradığımız bir duraktır. Sizin sefaate düşkün olduğunuz kadar biz şehadete düşkünüz. Bugün güvendiğin ordun, pusatın önüne çıkan yurdu yağmalayabilir, mazlum başları gövdesinden ayırabilir başlarımız kesilmiş ama Allahü Teala'dan gayrı'na eğilmemiş olarak iki cihanda da yad ediliriz. Bu nasıl bir teslimiyet? Bu nasıl bir güven? Biz kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter ayet kelimesine sığınmışız. Allah'ın murad etmediğini kim gerçekleştirebilir? Siz zulmederek mazlumlara değil. El kahhar olan Allahü Teala'ya cenk açtınız. Nasıl bir cenge girdiğinizi, kiminle mücadele ettiğinizi anlayacaksınız.